Arkadaşlar, bugün size Google'da bilmediğiniz şeyleri söylüyorum. Birinci maddemiz Emoji Kitchen. Buraya basıyorsunuz. Başlayına basıyorsunuz. Böyle giriyor. Gir artık. Gir artık. Böyle emojileri birleştirebiliyorsunuz. Bende açılmıyor nedense. Böyle aşağıda emojiler de var. Mesela burada şeyi birleştirmiş. Sonra arkadaşlar, keşfet kısmında hemen açayım keşfet kısmını. Burada gözükmüyor nedense bende kastığı için. Orada insanların yaptığı şeyler var. Ama ben size bir şey önereyim mi? Yüzle ne olmadı? Bal kabağını birleştirdiğinizde çok güzel bir şey çıkıyor. Bende neden olmadığını bilmiyorum. Diğer maddemize geçelim ama. Arkadaşlar, diğer maddemiz hemen bulayım. Cat Animal. Arkadaşlar, bu madde kedi severler için. Öyle diyeyim. Arkadaşlar, buradan hemen ben size göstereyim. Şurada bakın çıktı. Orada şey var. Oradan şey yapabilirsiniz. Oradan lan ne oldu? Ha. Oradan kedi tıklıyor. Böyle böyle. Kedi tıklıyor. Böyle tıkladığınızda kedi şeyleri geliyor. Tıkla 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 tıkladığınızda böyle kedi patileri geliyor. Sonra böyle silebilirsiniz. Orada çarpıya basıp. Diğer maddemize geçelim. Diğer maddemiz ise hemen bakalım. Do a barrel roll. Buna basınca <laughs> böyle ekranımız dönüyor. Yine enterlıyorum. Ekranımız dönüyor. Böyle bir şey mi var? Gerçekten. Yani neyse neyse neyse. Diğer maddemiz ise Meteor Shower. Bastığınız zaman direkt 3 yıldız kayıyor. Yıldız kayıyor yani. Bakın. Yine enterleyeyim yani. Böyle yıldız yağıyor. Diğer maddemiz arkadaşlar Minecraft. Burada aşağıda bir blok çıkıyor. Çıktı. Bakın çıktı.
Ona bastığınız zaman el geliyor. Ben de kırılmıyor. Bir yere tıkladığınızda kırılıyor. Sonra orada şey yapabiliyorsunuz. Sanki gerçek Minecraft oynuyormuşsunuz gibi yapabiliyorsunuz. Bende nedense olmuyor. Telefonlarda olur. Benim tablet olduğum için nedense olmuyor. Lan ne oldu? Çıktı. <laughs> Neyse, diğer maddemize geçelim. Diğer maddemiz ise La Tomatina. Burada şurada bir domates var. Bakın işaretledim. O domatese basın. Sonra bir domates atıyor. Sonra bastığınız yerlere domates atıyorsunuz. Bakın. Sonra işte aşağıda bir su var. Ona bastığınızda orayı temizliyor. Diğer maddemiz Pac-Man. Burada oyun var ya, ben oynayamadığım için şey yapmayacağım. Siz oynarsınız. Öbür maddemiz Snake. Hemen nerede bulayım? Heh. Bunu da ben oynamayacağım. Bilenler vardır. Siz oynarsınız. Başka maddemiz kaldı mı? Ha, book var. Arkadaşlar bakın. Kutup ışıkları. Çok güzel. Bakın çıktı altta. Ona tıklıyorsunuz. Sonra bakın ne oluyor. Kutup ışıkları çıkıyor. Abi manzaraya bak, çok güzel. Aa, çok güzel. Siz bunu yaparsınız arkadaşlar. Çok güzel ama Aurora Borealis. Ben çıkayım. Madde kaldı mı? Bakalım. Galiba kalmadı. Videomuz bu kadar o zaman galiba. Ya da kaldı mı? Yok, kalmamış. O zaman videomuz bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ha, ne diyelim? Hadi diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Güzel bir video oldu. Burada işte Minecraft'ı, Meteor Shower'ı, Aurora Borealis'i, işte La Tomatina'yı, Cat Animal'ı, işte bilmem neyi, bilmem neyi. Güzeldi. Siz de şey yaparsınız, bunları kullanırsınız İnşallah. Bu video bu kadar. Arkadaşlar, sizi seviyorum. Görüşürüz yani, ne diyeyim. La Tomatina var. Diğer videolarımda da manyak şeyler var. Onları da izlemeyi unutmayın. Tekrardan söyleyeyim. Görüşürüz. Bay bay.